Bu ablalar buraya sıra sıra dizilmesinin sebebi buranın en güzel olayı. Ne kadar farklı olabilir demeyin, gidince göreceksiniz ne demek istediğimi. Bizim olmazsa olmaz bir şeyimiz var, onu söylüyoruz. Buradan yemeğimizi sipariş edeceğiz.
Abi
Itadakimasu. Nasıl tadı?
çok güzel. Bize gülüyorlar.
Herkes şaşırıyor.
<laughs> O yüzden bunu giyiyorlar.
Burada hayat çok spontane gelişiyor yani.
Ya bunlar sürekli burada takılıyor. Ne yaptıklarını anlamadım. Bunlar herhalde şey, hayat erkeği falan herhalde.
Ankara'daki pavyon kültürü burada da varmış. Aa, şuraya bakar mısın?
Genellikle bu tarz sokaklar
Abinin tipe bak mesela. Demek istediğim olay bu. Herkese
yeni bir akşamdan
kalabalık bir Osaka gecesinden merhabalar. Biz her bölümü Glico Man'in orada başlatır olduk artık. Buranın sembolü olduğu için her buraya geldiğimde videoyu başlatmaya karar veriyorum.
bizim zeybekleri anımsatıyor bize.
Vesile Zeybek mi oynayacağım bizim için?
Nay, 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 nay. Bütün herkes zeybek oynuyor burada. Bu arada sen yap bunu çünkü arkamda da şey var, kırmızı şey, sanki senmişsin gibi.
He. Vesile böyle poz vermemizi istiyor. Burada herkes poz veriyor. Biz de pozumuzu verelim de.
Arkasındaki kırmızı daire var ya, işte o da bizim handpan. <laughs>
Bu kalabalıkta nasıl poz vereceğiz? Her yerde insan var ya.
Ay o kadar kalabalık ki. Ne yapıyorsun?
Al. Çıkayım mı yukarıya? <laughs>
Hayır. Poz ver.
Hayatına böyle girebilsem ne olur gibi oldu. Biz geldik, herkes kaçtı. Benim pozum alakası bile yok bu arada normal Glico Man'in pozuyla.
Aynı pozu ver şimdi. Yap hadi.
Bekle dur hacı abiler.
Yap hadi, yap yap. Sağ ayağını. Hayır, öbürünü öbürünü öbürünü. Tamam.
Bu ikonik pozu biz de yapmasaydık olmazdı. Şimdi pozumuzu yaptık. Bu bölüm sizlerle hem biraz Osaka'nın, Japonya'nın yemeklerini deneyimleyeceğiz. Bir yandan da gece hayatını tanıtacağız. Buranın çok ışıltılı bir gece hayatı var. Klapların olduğu bölgeler var. Oralara gideceğiz ilerleyen dakikalarda. Ama ilk önce şuradan bir yemek sokağına girip oradan böyle birkaç yemek deneyeceğiz.
Halal food deneyeceğiz.
İlk olarak biz Japonya'da hala sushi denemedik. Bak gördün mü abi, direkt çöpünü attı gitti mesela. İnsanlar çok saygısız ve
Ben şuna dikkat ettim. Japonlar yanlarında poşet, çöp poşeti taşıyorlar. Kendi çöplerini taşıyorlar.
Gelen turistler de herkes yere atıyor.
Çok saygısızca geliyor.
Çok iğrenç ya.
Hani o Japonya'nın genel temiz kültüründen sonra burada her yerde çöp görünce ister istemez insan şaşırıyor.
Evet.
Bak burada da varmış.
Evet bak burada da var.
Bu arada burada her yerde böyle tatlı tatlı reklamlar yapıyorlar.
Hani neredeler?
Bu şekilde güvenlik kamerasını yansıtıyorlar yukarıya.
He şurada, gel gel.
Dükkanın reklamını yapmış oluyorlar. Bakın burada da var yine aynı şekilde.
Geç bakalım.
Ekranın karşısına geçelim. Benim yüzüm yeşil yapıyor.
Yanımızda abi var. Abi bir git.
Her ekran karşısına geçtiğimizde bizim olmazsa olmaz bir şeyimiz var, onu söylüyoruz. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Başka ne yapsınlar?
Yorum, beğeni, her şeye açığız.
Duyurumuzda yaptığımıza göre devam edebiliriz. Buranın en güzel olayı bu şekilde gördüğünüz gibi heykeller var. Hepsi birbirinden farklı, güzel duruyor böyle.
Bak nasıl temizlik yapıyorlar, görüyor musun? Dükkanı kapatıyorlar herhalde ya. Ben anlamıyorum bunlar. Bu vakit niye kapatıyor bunlar?
Ve şu an turistik bir sokaktasın ya.
Tom yemeğin, evet. Yani burada e, şeyler neydi onun adı? Kozmetik ürünleri yirmi dört saat açık ama bunlar açık değil.
Bak burada da bu, bu, bu daha mantıklı.
Aa, burada daha mı güzel? Bak.
Burada neyi mantıklı? Küçük küçük alıp hepsini deneyebiliriz. Mesela klasik bizim olmazsa olmazımız tuna ve mayonez. Biraz daha sushi'ye göre farklı. Aa.
Ben şeyli yemek istiyorum.
Şunu yiyelim ya. Burada bir de şey yapmışlar. Balığın, tunanın şeyini koymuşlar direkt. Avlanmış, temizlenmiş içine. Asmışlar. Kilosu yazıyordu sabah. elli kilo falandı. Ama şu an kilosunu kapatmışlar sanırım. Yeah.
Yes, her yere okey deyip giriyor. <laughs>
Thank you.
Ay.
Hello.
Herkes bize hoş geldin diye bağırıyor. <laughs>
Thank you. Üst kata mı çıkıyoruz?
Oha.
Çok gürültülü bir ortamı yok mu?
Herkes bir anda bütün çalışanlar bize hoş geldin diye bağırdı.
Bu arada bayağı yukarı çıkarıyorlar ha.
Çok iyi. Aşkım.
Yes. Hello.
Thank you.
Thank you.
Aa, aşkım.
Evet, buradan yemeğimizi sipariş edeceğiz.
Abi, abi orada şov yaptı demin.
Oha, abiler ne kadar yemiş bir bakar mısın?
Bugün iyi kazandın kocam.
Orada <laughs> orada kaç kişinin rızkı var biliyor musun?
Kocam. Bugün çok kazandın.
Okay, thank you. Abla bize şey getirmiş.
Ne?
Çanta getirmiş. Çantanı buraya koy diye.
Abi bizim bizimki sığmaz ki ona.
Şunu koyalım.
Burada böyle yere koy.
Thank you.
Ama o sığmaz ona.
One is enough. No, no, it's okay. It's fine. Thank you.
Okay, okay. Thank you.
Şöyle. Hoppa. Aa, bunlar hareket etmiyormuş. Ben sana yaklaşmaya çalışmıştım. Burada da şey koymuşlar.
Ya sizi yerim ben.
Su bitonu.
Çok tatlılar.
Şimdi şuradan ne sipariş edeceğiz? Ne alıyoruz?
Böyle tabak halinde set olanlara bak, belki uygun.
Şunlardan da alabiliriz.
üç yüz doksan tuna roll hangisi acaba, fark ne acaba? Şundan al bu ucuz.
Alalım ya. Bu arada altta vergisi de yazıyor. Bu üstteki vergisiz fiyatı. Bunu da ekledik.
Abi şaka mı ya?
Somonlu alalım birinde.
Heh, somon, evet somonlu alalım.
Bir tane de somon balığı aldık. Daha yiyeceğiz zaten bir sürü şey. Order diyelim.
Ne var ne var?
O ne?
Ginger.
Zencefil.
Evet.
Burada kırmızı zencefil var. Türkiye'de hep beyazdı zencefiller ha.
Çok güzel ya.
İçecekler falan ne kadarmış? Kola mesela yüz doksan yen diyor. Alkoller bira beş yüz doksan yen diyor. Küçük boy alırsan da dört yüz otuz yen. Hmm, acıymış kız.
Bunun tarifini istiyorum ben ya.
Thank you. Abim yandan gönderdi bize. Şöyle somon balıklımız geldi şu anda. Soya sosunu da dökelim, yemeye başlayalım. Itadakimasu.
Itadakimasu.
Küçüğü sen mi alıyorsun?
Dur bir fotoğraf çekelim. Hak ettik.
Ha, dökülüyor hemen benimki.
Hocam.
Bu arada balığın lezzeti çok güzel ha.
Çok güzel ya. Böyle tatlımsı.
Aşırı taze. Hani böyle mide bulandırır mı acaba diye düşündüm de gayet düzgün ve bulandırmıyor yani.
Ben çiğ balık da çok sevmeye başladım ya.
Tadı çok hoşuma gitti benim. Neye hoşuma gitti? İçindeki balığın yağ oranı falan da çok güzel. Böyle ağzında dağılıyor. Asla tiksindirmiyor.
Kokmuyor hiç.
Şimdi somon balığımızı bitirdik. Sırada tuna var. Şöyle göstereyim. Somon balığı benim daha çok hoşuma gitti.
Bu arada şu sos da daha güzel olur. Tatlı sos diyor.
Tatlı soya sosu.
Tamam, daha güzel olur.
Çok dökmene gerek yok. İki tane soya sosu koymuşlar. Birisi normal soya sosu, diğeri tatlı soya sosu. Şimdi bir de tatlıyı deneyelim.
Daha güzel. Tatlı daha güzel. Sence?
Ben normalini beğendim yani. Denemek ister misin?
Şu ikisi arasındaki fark ne acaba?
He, farklı bir cins. Auro somon, somon balığı diye geçiyor. Bu direkt somon balığı. Bir tane de bundan alalım o zaman.
Hı.
Somon balığı istediğinizde abi direkt buradan veriyor. Arada bir de şimdi bonus bir şey sipariş ettik. yüz elli yene İki tane yengeçli sushi var. Bir tane de ondan sipariş ettik. Ucuz gibi geldi de başta. Bayağı bir şey sipariş edince yine yüklü tutuyor yani.
Evet.
Ama Türkiye'de bunların bir porsiyonun iki yüz üç yüze yediğini düşünürsen thank you. Bayağı hesaplı oluyor. Şöyle somon balıklımız geldi. Hadi deneyelim bakalım.
Thank you.
Thank you. Şu üstünde gördüğünüz yengeç parçacıkları. Yengeç salatası diye geçiyor direkt zaten. Herhalde bunlar bizim bugünkü son yiyeceklerimiz olacak. Nasıl tadı?
Çok güzel. Ben yengecin tadını sevdim bu arada. Sen de sevdin mi?
Çok değil ya. Somon balığı benim için daha güzeldi. Vesile şov yapıyor, fotoğrafını çekiyor.
Önce tutmayı öğrenmem lazım.
Şöyle göstereyim.
Çok güzelsiniz.
Ama şimdiye kadar yediğim en lezzetli sushi'ler sanırım Japonya'daydı. Senin?
Hı hı. Bu arada ben yengeçliğe bayıldım.
Benim somon balığı çok hoşuma gitti açıkçası. Bakalım bu somon balığı nasıl?
Bu da çok iyi. Hepsi çok iyi ya.
Döktük yani. Şöyle bir cıkla cıkla yiyeyim ilk önce, tadına bakayım. Diğer somon balığı daha güzeldi bence. Daha lezzetliydi.
Hayır. Aynı.
Diğerinde böyle biraz daha yağ oranı vardı. O yüzden bana daha lezzetli geldi o. Ödeme kısmına geçiyoruz artık. Son bir tane daha yengeç sipariş ettik Vesile'nin yoğun isteği üzerine. Biz de çok bir kule yapmasak küçük.
Evet.
Kendi çapımızda bir kule yaptık biz de ya. Millete bakar mısın? Adamlar oraya dağ yapmış resmen şu ilerideki yere. Yani insanlar deli gibi yiyor burada.
Ay bak.
Doyurmuyor. İşin garip tarafı doyurmuyor bunlar asla.
Üstüne kırmızı tutmuş. Şu ne ki beyaz olan?
Al, al şey kalamar.
Ay nefret ediyorum bundan ya.
Kalamarı hiç sevmiyorum. Ben de sevmiyorum.
Lastik gibi.
Burada fiyat hesaplamasında da şöyle yapıyorlar. Her tabağın kendine has bir rengi var. Ona göre bir fiyat hesaplaması yapıyorlar galiba diye düşünüyorum. Çünkü daha önce gittiğimiz sushi restoranlarında böyleydi. Aynen. Tabağa göre bak fiyatlandırma yapmışlar direkt. Daha iyi gözüküyor buradan. Şu an ben bire Japonya'yı, ikiye Hong Kong'u, üçe hiçbirini koymam çünkü sevmiyorum ya. Diğerleri beni tatmin etmedi. Aha geliyor bizimki. Son tabağımız da yolda. Thank you.
Thank you.
Şöyle hadi yumulalım bakalım.
Hadi ye sen de ye. Hadi hadi.
Normalde yemeyecektim de.
Ben var ya, ben var ya.
Yengeci böyle, havucu böyle rendelersin ya küçük küçük. Öyle rendelemişler resmen yengeci. Excuse me, can I take check? Tabaklarda çip mi var, ne var?
Bence evet.
beş tabak yemişiz toplamda. Toplam bin dört yüz seksen beş. Okay. Thank you. Alt katta ödüyormuşuz. Şöyle masayı da temizleyecekler için bu şekilde şey koydular. Aşkım temizleyecekler. Hadi bir gidebilir miyiz?
Hadi.
Yani bu kadar tabağa on dolar ödüyoruz şu anda.
Yani acaba onlar ne kadar ödedi merak ediyorum.
O abiler iyi para ödemiştir ha. Şurada nerede ödüyoruz biz?
Ama
Kasaya gidiyoruz.
yani normal bence. Yani Türkiye'den ucuz.
Evet. Türkiye'de bir porsiyonlu zaten şu an o fiyata yersin yani. Şimdi parayı nasıl ödeyeceğim? Şuradan şey yapalım. Full bozuk dolu iç.
Sokak müziği yapınca
It's too much. Yeah, you can pour directly there. Her böyle ödemeye geldiğimizde burada otomasyon makineleri var.
bize gülüyorlar.
Herkes şaşırıyor.
<laughs>
<laughs> Aşağıya da döküyorsun hacı abi.
Kaç para gözüküyor?
Şu an kasa doldu, yüzlük atmamız gerekiyor kalanını. yüz. Evet, yüklerimizden kurtulduk. Gezmeye devam ediyoruz. Karşımıza böyle bir tatlıdan bir samuray abimiz çıktı. Çekeyim, gözükmüyor.
Ayakkabının sesi çok iyi değil mi? Terliğin sesi.
Hikayesi ne bu terliğin, anlatmak ister misin? Niye böyle takunyalardan ses çıkıyor?
Geçmişi, ya onlara geçmişi hatırlatıyormuş bu ses. O yüzden bunu giyiyorlar.
Abim de kılıç yerine eline şemsiyesini almış. Güncelde şemsiye daha, daha çok iş görüyor. Sıcak havalarda güneşten koruyor, yağmurlu havalarda yağmurdan koruyor. Abim de en mantıklı hareketi yapmış. Bu arada sushiciden çıktıktan sonra bir doygunluk hissi geldi he.
Evet, çok güzel doymuşsunuz. Ama orada sürekli bir aç hissettik.
Orada ben daha otursam bir beş on tabak daha, biraz daha turlayalım.
İleriye gitmeyeceğiz mi orada?
Ben daha bir beş on tabak daha yerdim.
Baksana, gelsene bir. Şunlara bak. Ama güzel, yakından güzel değilmiş ya. Dedim belki ilerideki bebeğimizi alırız.
Aynen, ölme eşeğim ölme ya.
<laughs> Şey, o sırada kendimize alamayan biz.
Şu an ne tarafa doğru gidiyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Aşkım tam ilerisinde köşede para pankek satılıyor.
Tamam, oraya gidelim hadi. Bu bölüm gece hayatından ziyade şeye dönüştü bir anda.
Yemek bölümüne.
Yemek bölümüne dönüştü. Ama denenmeyecek gibi de değil. Japonya çok güzel yemek konusunda.
Evet ablam.
Osaka ve Kyoto böyle biraz daha yöresel yemekleri daha güzel deneyimleyeceğiniz, mutfağıyla daha ön plana çıkan bir bölge. O yüzden buraya gelince böyle oluyor ister istemez her bölümde. Şurada Vesile'nin çok yoğun bir isteği üzerine coin şeklinde içine kaşar koyuyorlar. Waffle'ımsı bir şeyler değil mi?
Buradan onu alacağız şimdi.
Kaç para yazıyor?
Ver beş yüz yen. Nasıl ödediğimizi göstereyim şimdi. Herhangi bir şekilde kimseye para vermiyorsunuz. Şuradan içeriye atıyoruz paraları. Hem de para bütünlemiş oluruz biz. Gittiğimiz her yerde böyle tut bakayım para bütünleyeyim bari. Şimdi paramızı attık. Şuradan seçtik ne alacağımızı. Aldık. Şimdi para üstünü nasıl verecek?
Tamam. Umarım, umarım kağıt verir.
Şuradan para üstünü verdi. Para üstümüzü aldık. Fişimizi verdik.
Thank you so much. Ay mis gibi kokuyor. Çok sıcak. Bak elleri.
Hala kaşarına gelemedin değil mi?
Gelemedim hala ya. Tatlımsılı ekşimsili böyle.
Ver bir de ben ısırayım.
Tatlı tuzlu gibi yapmışlar.
Ben bunu hiç sevmiyorum bu arada.
Ya saçmalama, müthiş bir lezzet ya.
Ya. O kadar çok yumurta tadı geliyor ki yerken ağzına. O yüzden benim hoşuma gitmiyor açıkçası.
Sen normal pankeki de sevmiyorsun.
Evet.
Bu arada peyniri çok farklı.
Gezimizi tamamladık ve şimdi biraz daha gece hayatının aktif olduğu, barlar sokağının olduğu bölgeye doğru ilerliyoruz. Abilerim de burada şişe çevirmece oynuyor. Burada hayat çok spontane gelişiyor yani.
Ya bunlar sürekli burada takılıyor. Ne yaptıklarını anlamadım. Bunlar herhalde şey, hayat erkeği falan herhalde. <laughs>
Bilmiyorum artık. Bakın etrafımızda klaplar artmaya başladı. Kitle de ona göre değişti tabii şu anda. Erkeklerin tarzları da çok güzel burada. Kızların da giyimleri çok farklı. Kızların erkeklerin. Bakın burada da ablalarımız. Bunların bu arada normalde bu okulların, böyle liselilerin giydiği şeyler değil mi bunlar? Üniformalar aslında, okul formaları. Aa, bir saat boyunca ne kadar içersen iç üç bin yen diyor bak burada da. Burada böyle garip garip güzel kampanyalar var. İnsanın sabrını da...
Çekiyor. Şeye baksana.
Ne bu, otel mi burası?
Otelin dışında
Holiday Inn bir de bayağı şey bir mağaza, restoran.
güvenli hissettiriyor.
Otel. Meşhur bir otel aslında.
Değil mi?
Bu saatte bu insanlar nereden gelip nereye gidiyor? Millet deli gibi var ya geziniyor ya. Bak şu soldaki kafede de yine böyle formalı, üniformalı ablalar oturuyor.
Aa, aşkım araba geliyor.
Ablalarla birlikte oturuyorsunuz. üç bin yen karşılığında ablalar masaya altmış dakikalığına oturuyor. Ama bu bizim Ankara'daki pavyon kültürü burada da varmış duyduğuma göre. Hani oturuyorlar, içtiklerini de siz ödüyorsunuz muhtemelen. Orada da biraz böyle koparmacı olabiliyormuş. Gel devam edelim.
O kadar karışık gözüktü ki fotoğraf.
Sokak çok canlı gözüküyor. Ben Osaka'nın ışıltılı hayatını seviyorum. <laughs> Bu tabelaları, etrafı falan çok güzel.
Biz aynen o on ikide uyuyan biz dedik bunu. <laughs>
Bakın burada ablalarımız iş için bekliyor muhtemelen.
O ne lan?
Şu solda yaşlı ablalar var genelde. Biraz daha yaşlı dediğim. Buraya göre yaşlı, kırklı yaşlarında ablalar. Bunlar masaj yapabilirim ayağına. Genç erkekleri ateşe çağırıyorlar.
Burası çok sıcak.
Buradan arabanın geçmesi çok saçma değil mi?
Ya herkes de mal gibi dikeliyor. Fark ettin mi?
Garip bir atmosfer ya. Sokak bitti mi? Arka taraftaki bölgelere de gidelim mi biraz yoksa devam mı edelim? Aşağıya doğru indikçe tam düz devam edelim sonra bitsin o zaman.
Yok ya. Gerek var mı?
Sağa solda da her yerde böyle ışıklı ışıklı tabelalar.
Abi her yerde bir şeyler var. Hani gez gez bitmiyor.
Atmosferi kötü gibi gözükse de böyle bu atmosfer bile seni büyülüyor aslında şu anda. Böyle güzel farklı hissettiriyor sana. Aa, şuraya bakar mısın?
Genellikle bu tarz sokaklar... Evet güzel. Genellikle bu tarz sokaklar çok güvenli olmuyor mesela. Ben burada hani öyle bir güvensizlik hissetmedim.
Bir, birisi laf atacak mı veya bana bakıyor mu diye tedirginlik içinde gezmiyorsun, evet.
Hani böyle yan gözle bakan eden olmadı mesela.
Aa, kasino normalde Japonya'da yasak. Abinin tipe bak mesela. Demek istediğim olay bu. Sadece kızlar değil.
Erkekler de makyaj yapıyor.
Evet. Şu kasinoya bakmak istiyorum ben. Normalde burada kasino yasak. Kasino adı altında sanki normal bir atmosfer yapmışlar da hani kasino diyor dikkat çekmişler.
Bildiğin kumar. Ha.
Kafe aslında.
Evet, aa, yo gayet de bak orada oynuyor, görmüyor musun?
Oynuyor da öyle bir bütçesi şey değildir buranın. Saatlik mi açtırıyorsun? Burada
Ablanın biri bağıra bağıra telefonu.
abla camdan dışarı çıkmış telefonla konuşuyor.
He. Gel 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 diyor bak abiye şey yap.
Şurada yukarıda. Bize mi bağırıyor? Kime bağırıyor?
Hayır be, şu abiye diyor.
He, abiye bağırıyor.
Bak abi göremedi ya, üçü gösterdi. <laughs>
Hala telefonla konuşmaya devam ediyor bir yandan da.
Bu arada göremedi, yanındaki şey yapıyor böyle.
Ben de diyorum bize mi bağırıyor diyorum.
<laughs>
Tam bir de ben videoyu çekince dedim Allah Allah abla bizi mi gördü, ne yaptı?
Ciyak ciyak bari abi de Allah'ım.
Hala da konuşuyor telefonla, kesmediler konuşmayı. Şimdi farklı bir sokağa girdik. Burası daha ışıltılı gözüküyor diğerine göre. Diğeri böyle direkt karanlık sokaklardı. Burada daha normal bir sokak hissiyatı var ama bakalım ileriye doğru gittikçe ne olacak? Şuna bak.
Kafenin konsepti ne kadar güzel.
Oha, bu da şeymiş. Ben başta bunu baklavamsı bir şey sanmıştım ya.
Ay baklava gibi <laughs> gözüküyor.
Dedim ne alaka dediydim.
Çok özledim ya baklava falan.
Türkiye'nin yemeklerini ben de çok özledim.
Soğuk baklavayı çok özledim.
Şu an tekrardan ana caddelere doğru yaklaşıyoruz. Biraz önce bunun arkasındaydık.
Evet.
Bir arka sokağına geldik aslında.
Yani bir sokak arayla çok fark ediyor. Şu an girişi falan düzel, düzgünleşti, bakar mısın?
Evet, kafe falan var.
Ya girişi aynen <laughs> medeniyete ulaştık. Şu an biz hala tam olarak YouTube'da içerik çekerken tam olarak neyi doğru neyi yanlış yaptığımızı bilmiyoruz. Sizin eksiklerimizi hatırlatmanızla veya bunu da yaparsan daha iyi olur gibisinden yorumlarınız bize çok güzel geri dönüşler sağlıyor ve bu süreci daha da kolaylaştırıp buradan mı devam edelim?
Buradan devam edelim.
Sizin gözünüzden görüp kendimizi geliştirmemiz için güzel bir adım oluyor. O yüzden bize yaptığınız yorumlar bizim gelişmemiz için çok önemli.
Ama kusur aramak için de, hayır kusur aramak için de aramayın yani.
Anne çağında evet, bu tarz yorumlar yapıp bize geri dönüşler yaparsanız da çok seviniriz. Şu anda böyle biraz daha günlük videolar tarzında videolar çekmeye çalışıyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Dediğim gibi olumlu olumsuz her şeyi yorumlarda buluşup konuşalım. Şöyle ben geri sokağımıza dönüyorum. Biz buradan geldik bu arada zaten.
Evet.
Yine en baştaki sokağımıza geldik. Bu ablalar buraya sıra sıra dizilmesinin sebebi ne mesela? Tokyo'da şey varmış.
Ne?
Böyle bu ablaları alıp ücretini ödeyip saatlik birlikte takılıp çay kahve içiyormuşsun. Burada da acaba öyle bir şey mi var yoksa kafeye çekmek için mi burada bekliyorlar? Ondan emin değilim. Burada normalde sokak müziği yasak ama kurallar esnetilebiliyor. Ablam da buraya kendi tezgahını kurmuş. Muhtemelen bir yandan canlı yayını yapıyor, bir yandan müziğini yapıyor. Polisler burada geldiğinde tatlıdan,
Sadece kalk diyor gidiyor. Hani o gittikten sonra ben kaldırmasam geri gelmiyor yani.
yani bunu
O kadar umursamıyorlar.
yani normal rutin gezerken arada uyarıyorlar seni sadece. Size bir de son olarak şurada çok güzel ağaçlar var, onları göstereceğim. Ağaç ne kadar farklı olabilir demeyin, gidince göreceksiniz ne demek istediğimi. Aslında farklı olan ağaç değil, süslemeler. Sokağımıza geldik. Bunu da yapmalarının sebebi şeymiş. Biliyorsunuz Japonya sakura çiçekleriyle ünlü bir ülke. Sakura dönemi bittiğinde de bu tarz böyle ağaçları ışıklandırmışlar ki böyle o sakura havasını versin, insanlar yine ağaçlardan büyülenmeye devam etsin diye böyle bir yol izlemişler. Bu da böyle farklı güzel bir atmosfer, hava katıyor Osaka'yı gezerken. Böyle güzel farklı bir bölüm oldu bizim için de, sizin için de. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik gezimizi burada noktalıyoruz. Gelecek bölümde
Görüşürüz.